Shopkins, Shopkins.
Merhaba Cici Bici hayranları. Spatula'nın heyecan dolu finaline hoş geldiniz. Finalistlerimiz Pembe Ruj, Krem Şanti ve Kurabi. Evet Cici Bici hayranları, beklenen an sonunda geldi. Ekmeğim son gülü vermek için kimi seçecek? Bakalım yarışmacılarımız bu hafta neler yapmış?
Vay canına, ben hayatımda hiç bu kadar güzel bir şey görmedim.
Ben de öyle. Gel bana güzelim, birbirimiz için yaratılmışız biz.
Şu elbiseye bakar mısın? Çok güzel.
Ama neden?
Ne var? Elbiseyi görmediniz mi?
Bu hayatının en romantik, en harika, en muhteşem akşamı olacak. Ee, tabii eğer krem şanti gelirse.
Ay ben buluşacağımızı tamamen unutmuşum falan yani. Hem ben sadece gül istediğim için buradayım yani. Güller o kadar güzel ki. Bir saniye, yoksa kayıtta mıyız?
Şekerim, gücümü gösterip senin için bir hediye kazanayım mı? Hmm, şaka olmalı. Bana bir baksana. Gel kurabiye, bu bozuk makinelerde boşa zaman harcamayalım.
Kurabiye topu.
Kurabiye tatlım, lütfen bu gülü kabul et. Sen kazandın.
Evet, Spatula'nın bu sezonu da burada bitiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Sonra görüşürüz.